epify tüy dökücü nasıl kullanılır? epify tüy dökücü nasıl kullanılır? Sorusu kullanıcılar tarafından oldukça merak edilen bir soru haline gelmiştir. üç seansta lazerden daha etkili ve ekonomik olduğu düşünülen bu tüy dökücü kremin nasıl kullanıldığına bakacak olursak. epify jel kremi elimize alıp zaten temiz ve kuru olan cildimizin üzerine bu veli uyguluyoruz. Yaklaşık otuz saniye civarında bekledikten sonra epify tüy dökücü kremin uygulandığı bölgeyi ılık bir su yardımıyla temizliyoruz. Bu uygulamayı düzenli bir şekilde yaparak tüy sorununuza kökten veda edebilir ve kıllarınıza ya da tüylerinize sonsuza dek veda edebilirsiniz. İşte bu kadar basit bir uygulaması olan epify tüy dökücü krem ile siz de istenmeyen tüylerinizden kurtulabilirsiniz. epify eczanede satılır mı? epify eczanede satılır mı? Sorusunun cevabı ise çoğu yerde satılmaz yönünde olacaktır. Bunun da en büyük sebebi eczanelerde genel olarak özel üretim ilaçlarının satılmıyor oluşudur. Ancak bu ürünleri çok rahat bir şekilde ve orijinal halde kendi sitesinden indirimli şekillerde bulabilir ve satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. epify nerede satılır? Sorusunun cevabına baktığımız zaman ise aslında birçok yerde karşımıza çıkma ihtimalinin olduğunu görmekteyiz. Mesela bir marketin raflarında, herhangi bir giyim, kozmetik mağazasında veya direkt olarak kendi sitesinde bulabilmekteyiz. Bununla birlikte Trendyol, N on bir, Gitti Gidiyor ve B yerlerin hemen hemen hepsi epify tüy dökücü kremi kendi sitelerinde satmaktadırlar. Ancak bu iş açısından